Kimdi planımı dinle.
Planın ne?
Plan G K Z H I R L I dot Elma Vera Sexon Zaytan Cox Saf, Yip Delirisic.
Ha, çok iyi plan.
Al Zunu.
Tamam bay.
Hey ha ha ha.
Elma ister misin? Ver, zaten karnım çok açtı. Ah, bana bir şeyler oluyor. Ha ha ha, kaç. Neredeyim ve ben kimim? Merhaba Gıpta. Lan ne diyorsun, al şunu. Aa. Bir şeyler ters gidiyor. Haklısın. Monkey nerede? Uzaya uçtu. Gerçekten mi? Hey he, gerçek oğlum, ofuğa gitti. Neyse, az önce uçtu. Bunu kim yaptığını araştırmak için dışarı çıkıyorum. Merhaba Gıpta. Gıpta mı, o kim? Sanırım hafızasını yitirmiş. Yitirmedim lan, al şunu. Aa, lan Egemen.